Şimdi kilo, boy, baş dedim. Boy dedim zaten, bir daha yazmışım. Bıngıldak. Bıngıldak'tan 2020 ÖABT'de soru geldi. Nedir bu bıngıldak? Arkadaşlar kafatasını oluşturan boşluklardır. 6 tanedir. Fontanel de diye karşınıza gelir. Tamam mı? 6 tanedir. Ama biz bunun ikisini baz alırız. Unutmayın, gözle değerlendirmede ikisini baz alıyoruz. Şimdi bazı özellikler yazayım. Mesela bıngıldakla ilgili arkadaşlar dışa çıkık ya da içe çökük olmamalıdır. Zaten dışa çıkıksa eğer, şişse arkadaşlarım, bu çocukta menenjit durumu vardır. Yorumu yapılabilir. Bak, bıngıldağın dışa çıkıksa menenjit yorumu yapıyorum. Eğer içe çökükse arkadaşlar sıvı kaybı vardır. Yani ishal gibi, dehidratasyon gibi bir durum vardır. Yorumu yapılabilir. Bu bir. İkincisi, erken ya da geç kapanmamalı. İdeal süresinde kapanacak. Arkadaşlar erken kapanırsa beyin gelişimini etkiler. Zeka geriliğine sebep olabilir. Tamam mı? Eğer arkadaşım geç kapanıyorsa da o da şunun göstergesidir. Bu çocukta raşitizm olabilir yorumu yapılıyor arkadaşlar, unutma. Bunun yanında ne işe yarıyor? Neden bunlar var? Arkadaşlar bakınız. Eğer kalıp halinde direkt kapansaydı ya da sert bir oluşum olsaydı bebek zor dünyaya gelirdi. Çünkü doğumda bıngıldaklardaki esneklik sayesinde arkadaşım kolay dünyaya geliyor. Ya da yine beyin gelişimi vardır. Kapalı olduğunu düşün. Beyin bir türlü büyüyemeyecek, gelişemeyecek. Yine bu yüzden arkadaşlar esnekliğine, bıngıldaklara yani fontanellere ihtiyacımız var. Onu da yazayım da fontanel ne diye sızlamayalım. Şimdi dedim ki size iki tanesini gözle değerlendiriyoruz. Bak. Büyük olanı var bu bıngıldağın, bir de küçük olanı var. Büyük bıngıldak, küçük bıngıldak. Küçük bıngıldak başın arkasındadır değerli öğretmenler. Büyük olan ise başın üstündedir, yani önünde. Küçük olan arkada, onu yazalım. Büyük olan ise önde ya da üstte diye şöyle göstereyim arkadaşlar. Erken kapanan küçük olandır. 2-4 ayda. Çıkmış soruda ne demiş? 1-2 aylıkken kapanır. Hayır arkadaşlar. 2-4 ay aralığında arka taraf kapanır. En geç kapanan ise ön, yani büyük bıngıldaktır. O da 12-18 aylar arasında kapanır. Küçük bıngıldak üçgen şeklindedir. Büyük bıngıldak ise eşkenar dörtgen şeklindedir.
Bu da bizim bir bilgimiz olsun. Bunun yani işte küçük olduğu için bu 1-2 santimliktir. Bu da 2-3 santimlik çapa sahiptir değerli öğretmenler. Bıngıldak başlığı önemliydi. 2020'de bizlere sordular. Bunları da unutmayalım. Ne var? Kol ölçümü. Şimdi arkadaşlar kol. Ya neden hocam kol ölçümü yapılır ki? Bunları da karalayarak gideyim. Kilo, baş, boy, bıngıldak. Şimdi kolu anlatıyorum. Arkadaşlar neden kol ölçümü yapılır ki? Neden? Arkadaşlar burada beslenme yorumu yapacağız. Şimdi alt sınır olarak 12,5 santim belirtilir. Eğer 12,5 ve altındaysa bu çocuğa şöyle derler. Ağır beslenme bozukluğu var bu çocukta. Ağır beslenme bozukluğu var. Eğer 12,5 ile 13,5 santim aralığındaysa kol ölçümü, ki kol ölçümleri arkadaşlar üst koldan yapılır, unutmayın, tamam mı? Üst kol yazayım oraya. O da aklımızda kalsın. Eğer bu ölçüm 12,5-13,5 ise arkadaşlar şunu derler. Hafif beslenme bozukluğu. Eğer 13,5 ve üzeri ise derler ki sıkıntı yok. Bu çocuk normal gelişiyor yorumu yapılır. Bak sen bir kol ölçümünden beslenme yorumu yapılıyormuş. Ne var? Diş. Dişler. Arkadaşlar ilk önce alt ön kesiciler çıkar. Sonra üst ön kesiciler, sonra üst yan, en sonunda alt yan kesiciler çıkar. İlk ön, alt ön diyeyim. Alt ön kesici çıkacak. Sıralayayım hatta. Sonra üst ön kesici. Sonra üstten tamamlayıp geleceğiz. Üst yan kesici ve alt yan kesiciler çıkar. Sıralama budur. İlki alt ön kesiciler. Alt ön kesiciler. Bunlar ki zaten 5-7 aylıkken kendisini gösterir. İlk kalıcı diş. Arkadaşlar ilk kalıcı diş diye vurgularsa büyük azı dişi diyeceksiniz. Büyük azı dişleri çıkar 5-7 yaşta. İlk dişleri alt ön kesiciler. Bunlar 5-7 aylıkken sonra üst ön, üst yan, alt yan diye sıralayacaksınız. İlk kalıcı dişler ise büyük azı diştir ve 5-7 yaşta çıkar arkadaşlar. Bu da diş başlığıydı. Kemik. Kemiği de buraya alayım. Sonra tahtayı bir temizleyelim. Kemik. Arkadaşlar kemikte 3 aydan büyük çocuklarda, bebeklerde, 3 aydan büyük bebeklerde şuradan ölçülür. Sol el, el bileğinden.
Sol el el bileği. Sol el el bileğinden arkadaşlar film röntgen çekilir. Daha önceden hazırlanmış atlaslar vardır. Burada kemik gelişiminin hesabı yapılır. Hatta mesela çenelik tedavisi gibi bu alt çenenin önde olduğu durumlarda çenelik tedavisi uygulanır. Burada kemik yaşınızı merak ederler. Sol el el bileğinizden filmler de çekilir. Bu da genel kültür olsun. Sol el el bileği. Bıngıldağı siliyorum. Kol için 12,5 santim dedim. Altındaysa ağır beslenme bozukluğu. Dişler için ilk dişler, alt ön kesiciler, ilk kalıcı dişler, büyük azı dişler demiştim. Sol el el bileğiyle de kemik yaşını hesaplamaktayız dedik arkadaşlar. Kaka. Kaka. Arkadaşlar ilk kakanın ismi mekanyumdur. Mekanyum. Rengi siyahtır arkadaşlarım. 1-2 hafta gelir. Çocukta görülür. Sadece mekanyum olarak bilmeniz yeterli. Kordon. Geldim kordona. Arkadaşlarım kordon 2-4 santim kesilir. 2-4 santim aralığında kesilir. Bak burada bazı yorumlar vardır. Eğer göbek kısmı, ben şöyle söyleyeyim. Önce hikayesini tamamlayayım. 2-4 santim kesersin. 2-3 hafta sonra arkadaşlar bu düşer. Sen de buna kordon düştü demezsin de bizim ülkede göbek düştü derler. Tamam mı? Bu hikayesiydi. Şimdi bak, kordon kesildikten sonra göbek kısmında şişlik, sızıntı, kızarıklık varsa arkadaşlar burayı iyi gözlemleyeceksin. Çünkü bak neyin göstergesi? Enfeksiyon göstergesidir. Hatta bak steril olmayan materyallerle göbek kordonu kesilirse bebekte tetanoz durumu bile ortaya çıkabilir. Hastalıklarda anlatırım tekrar. Sonra arkadaşlar buradan eğer berrak bir sıvı geliyorsa, bak berrak bir sıvı geliyorsa bunda da dersin ki bu bebekte mesane problemi var yorumu yapılır kordondan. Ne var? Cilt, deri. Onu en son alayım. En son aktarayım. Kulak. Arkadaşlar bak, kulak kepçesi önemlidir. Hocam kulağa da mı bakıyorlar? Vallahi kulağa da bakıyorlar. Burada kulağın kepçesinin üst sınırı bak. Kulak kepçesi arkadaşlar. Bu kulak kepçesi göz hizasında olmalıdır. Mesela şöyle duruyorum karşınızda. Kepçem göz hizamda olacak. Eğer altında kalırsa arkadaşlar, altında kalırsa şöyle yorumlayalım. Down sendromu ya da zeka geriliği gibi göstergeler ortaya çıkartacaktır. Tekrar ediyorum. Kulak kepçesi üst sınırı göz hizasında olmalıdır. Eğer altındaysa Down sendromu, zeka geriliği gibi anomalilerin göstergesi olabilir. Ne var? Boyun.
Geldim boyna. Arkadaşlar bir kere bu kısadır ve kıvrımlıdır. Ve esnektir. Her tarafa esnektir. Eğer esnek değilse arkadaşım, katılık varsa bebeğin boynunda merkezi sinir sisteminde sıkıntı var dersiniz. Tamam, sağa esnek, sola esnek, öne esnek ama arkaya da gitmiyorsa, arkaya sadece arkaya gitmiyorsa beyin hasarı dersiniz. Böyle yorumlanır. Boyunda arkadaşım kısa kıvrımlı fileli diyorsunuz. Esnek olduğunu unutma benim için. Göğüs. Arkadaşlarım göğüs simetriktir. Göğüs simetriktir. Eğer göğüs simetrik değilse arkadaşlar işte kaburga kırığı ya da omuz çıkığının göstergesidir göğüs. Yani simetrik göğüs her zaman iyi, her yaşta. Karın. Arkadaşlar karın şiştir böyle, yuvarlaktır. Tamam mı? Şiş ve yuvarlaktır. Hiçbir sıkıntı yok. Ama eğer bu sertse arkadaşlar, gerginse işte o zaman bir problem vardır. Ya çocukta arkadaşlar solunum sıkıntısı ya da bağırsak problemleri vardır denir. Bunları da yazayım. Şiş yuvarlak olması güzel, hatta bu benim karnımda çok tatlı görünür. Ama burada gerginlik ve sertlik söz konusuysa arkadaşım bağırsaklarında ve solunumunda sıkıntı vardır yorumu yapılabilir. Bak sen ne işlere yarıyormuş bu ölçümler. Karın, göğüs, boyun, kulak bitti. Heh. Cilt deri. Bu beklediğim bir başlık. Aslında cilt deriyi geçen yıl aktarıyordum. Ama bazı problemler var, dikkatimi çekti. Onlara da yer verdim. Güzel bir soru ortaya çıkartabilirler. Şimdi cilt ve deri diyelim. Arkadaşlar bunun öyküsünü bir yazayım. Bak, pembedir, yumuşaktır, hassastır, minnoştur. Tamam, buraya kadar herkes biliyor bir bebek tenini. Bunun yanında arkadaşlar bir şeyle kaplıdır. Onun adına şunu derler. Vernix caseosa. Arkadaşlar vernix caseosa'ya kaplıdır. Sarımsı böyle yağımsı bir tabakadır. Bu cildi korur, cildi yeniler arkadaşlar. Cilt sağlığı için önemlidir vernix caseosa. Şimdi bazı pembe lekeler oluşuyor. Cilt sorunları meydana geliyor. Bunları ele alacağız. O başlıklara yer verdim. Mesela duymuşsunuzdur. Mongol lekeleri var. Mongol lekeleri. Nedir bu Mongol lekeleri? Ben anlattıktan sonra da görüntülerine bakabilirsiniz. Mongol lekeleri arkadaşlar en sık görünenidir. En sık görülen morluklar şeklinde kendini gösterir. Bu doğum öncesi, tamam mı? Pigment birikimiyle alakalıdır.
Bunu bir yazayım. Bak sana paragrafta bunları verir. En sık görülenmiş morluklar şeklinde böyle kalçada, kalçanın üstünde, sırtın altında, belde arkadaşlar oluşan bir durumdur. Pigment birikmesiyle meydana geliyordur. Arkadaşlar bak bu nedir? Geçicidir. Kalıcı değildir. Zamanla geçecek. Ha, bir de şurada unutmadan genel deri cilt durumunda bir örnek vereyim. Bak arkadaşlar burada el ve ayaklarında çocuğun kısa süreli morluklar görülebilir. Sıkıntı yok. Bunlar zamanla geçecek. Ama şunu diyorlar. Eğer ağız çevresinde morluk varsa anne süreci iyi takip etsin, geçmiyorsa hemen hastaneye gitsin diyorlar. Problemlerin göstergesidir. Yorumu yapılır. Morluk deyince aklıma orası geldi. Mongol'u tekrar edeyim. Doğum öncesi pigment birikimiyle meydana geliyor. Morluklar şeklinde kendini gösterir. Renkte değişme yok. Bu en sık görülen, en sık rastlanan durumdur ve geçicidir. Devam. Kırmızı leke. Kırmızı leke. Arkadaşlar bu da kılcal damar genişlemesiyle kendisini gösterecek. Bak kılcal damarlarda bir genişleme söz konusudur. Hemen yazayım. Boynun arkasında ortaya çıkar. Hemen şunu yazalım. Geçicidir. Zamanla geçecek. Ne var? En sevdiğim. En sevdiğimden şöyle arkadaşlar kadehimi de sizler için kaldırayım. Şarap lekesi. İnşallah sorarlar da yaparsınız şarabı. Şimdi arkadaşlar kırmızıda dedim ki genişleme var, damar var. Sonra normal durumuna geleceği için geçicidir. Bunda kılcal damar bozulması söz konusu. Tamam mı? Kılcal damarlar bozuluyor. Bu yüzden arkadaşım bu kalıcıdır. Unutma. Kalıcıdır. Kalır, hatta büyür ve daha da koyulaşır. Lütfen bunları görsellerde inceleyin arkadaşlar. Ne var? Hemanjiyom, çilek görünümü. Hemanjiyom, çilek görünümü derler buna. Bunda da arkadaşlar damar duvarı hücreleri hızlı büyümüştür, tamam mı? Hızlı büyürse bu durum oluşur. Bu da geçicidir. Ne var? Milia. Milia'yı biliyorsunuz aslında. En çok bilinen de bu milia'dır. Bunun arkadaşlar hani bu alında, burunda, ağız çevresinde böyle beyaz beyaz benekler çıkıyor ya. İşte o bu. Ne diyeceğim? Yağ bezelerinin tıkanması diyeyim. Yağ bezeleri tıkanınca bu parlak beyazımsı durumlar ortaya çıkar. Bak bu da geçiciymiş.
En sona da şunu vereyim genel anlamda. Deri turgoru. Nedir bu deri turgoru? Arkadaşlar turgor dediğimde, deri turgoru dediğimde hemen esneklik aklınıza gelsin. Esnekliktir. Eğer bu durum oluşmazsa ödemlere sebep olabilir. Bak, bunun sebebi şudur. Malnütrisyon dedim sizlere, bak beslenme bozukluğu, ağır bir durum dedim. Malnütrisyon veya arkadaşlarım sıvı kaybı varsa deri turgoru testinden çocukta bunları ortaya çıkartır. Bu bir test arkadaşlar bu arada. Şimdi deri turgorunda derinin esnekliğini inceleyecekler. Deriyi çekiyor. Esnekliğini şöyle yapıyorlar. Bebek yatırılır. Karnı baş ve işaret parmaklarıyla çekilir ve bırakılır. Deri olduğu gibi geri gidiyorsa bir problem yoktur. Ama deriyi çekmiştir. Çektiği şekilde böyle yavaş yavaş gidiyor, hatta kalıyorsa ah diyorlar bu çocukta malnütrisyon, sıvı kaybı durumları vardır yorumu yapılıyor deri turgorunda. Bu yüzden benim için deri turgorunu unutmanı istemem. Benim için şarap lekesini unutmanı istemem. Benim için en sık görülen Mongol lekelerini unutmanı istemem. Kalıcı olan şaraptır. En sık görülen Mongol'dur. Deri turgoru da derinin esnekliğiyle alakalı yapılan bir yöntemdir. Hemen şuraya da küçük bilgiler yazayım ve bu videoyu da bitireyim arkadaşlar. Bak, prematüre. Nedir bu prematüre? Ben sana dedim 37. hafta vurgusu yaptım. Eğer 37. haftadan önce dünyaya gelmişse bu bebeğe prematüre bebek denir. 37. haftadan önce dünyaya gelecek. Attım cebime. Erken gelen bebek. Prematüre. Postmatüre. Geçmiş, yine geçmişe vurgu. Bunda ise şunu söyler. Ben dedim ki termde size 37-42. haftalar arası demiştim. Bu çocuk 42. haftayı aşıyor. <laughs> Gelmek bilmeyen bebek. Doğmak istemeyen bebek. 42 anne karnında geçirmiş bebek. Postmatüreler. Bunun yanında eksik doğum ağırlığı demem için, eksik doğum ağırlığı diyebilmem için arkadaşlar şunu söyler. 2500 gramın altı eksik doğum ağırlığıdır. Bir de şu ibare var. Tosuncuk. Tosunum benim. Bu da arkadaşlar 4500 gramın üstündeki çocuklar için kullanılan ifadedir. Deriyi anlattım sizlere. En son prematüre postmatüre bilgisini verdim. Diğer videoda görüşeceğiz.